Arkadaşlar bu videoda raks pf 20 Silver fanlı ısıtıcı inceliyoruz. Öncelikle bir fanlı ısıtıcıyı kısaca neden kullanırız? Eğer kombili bir evde oturmuyorsak veya kombili evde otursak bile bendeki gibi soğuk bir odanız oluyor olabilir. Mesela bizde mutfak çok soğuk, altı boş olduğu için ve küçük de çocuk var. Dolayısıyla mutfağa çocuk gelmeden önce ısıtmamız gerekiyor, özellikle soğuk kış günlerinde. Böyle bir cihaz aldım. Daha önce de bir fanlı ısıtıcı incelemiştim yine raks markasının. Bu ona oldukça benzeyen ama farklı bir modeli. O daha böyle dardı, bu kadar geniş değildi. Ama neredeyse birebir diyebilirim bazı farklar dışında. Onu da kartlara koyarım. İzlersiniz arkadaşlar. Böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa şimdi size kısaca özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Fiyatıyla başlayalım. Fiyatı şu an az önce baktığımda 300-350 liralardaydı. Ben bunu yaklaşık bir sene önce aldım. 1-1,5 sene önce. O zaman ben 120 ya da 140 liraya almış olmam lazım. Çok hatırlamıyorum. Şu anda 350 lira. Yani enflasyondan dolayı en az 3 kat artmış oluyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Burada kontrol düğmeleri var. İşte bu düğme şöyle 1, 2, 3 kademe arkadaşlar. Soğuk da üflüyor ama hani yazın kullanılabilecek bir durumu yok açıkçası. Isıtıcı olarak, serinletici olarak değil de ısıtıcı olarak düşünün lütfen. Ayrıca burada bir termostat ayarı da var. Diyelim küçük bir odada kullanıyorsunuz bunu. O da belli bir dereceye geldi. Otomatik olarak durmasını sağlıyor. Tabii bize böyle bir şey olmadı. Çünkü bizim koyduğumuz yer mutfak aşırı bir şekilde soğuk. Şurada bir tutma kulbu var. Aynı zamanda bu tutma kulbu cihazın şu şekilde yatay olarak da kullanılmasını sağlıyor. Raks pf 20 Silver modeli bu. Silver demelerinin sebebi gri renkli olması, tabii ki de parlak değil. Silver demeleri çok mantıklı olmamış. Aslında hem bu şekilde dikey hem de az önce gösterdiğim gibi yatay şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha geniş bir alana yaysın havayı, yerden üflesin diyorsanız böyle yataya kullanın. Eğer daha dar bir alanı ısıtacaksa ne bileyim masa altında ayaklarınızın oraya koyabilirsiniz. Ayaklarınızı bacaklarınızı ısıtsın diye dikey kullanmak daha mantıklı olacaktır. Yani çeşitli senaryolar var. Devrilme riski varsa yatay kullanmanız daha iyi olacaktır. Bu cihazı hemen bir fişe takalım. Fişe takmadan önce de priz kablo boyu herhalde 1,5 metre falan olması lazım. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok uzun bir kablosu yok ama yeterli bence. Hem size böylece sesini de dinletmiş olurum mikrofonun aldığı kadarıyla. Şunları da anlatmadım. Bunlar yandan, her iki yandan da havayı içine çekerek ısıtıp dışarıya yüklüyor. Aslında bir saç kurutma makinesi mantığıyla çalışan cihaz diyebiliriz. Termostat şu anki odanın şeyine göre, bakın atış sesini duyuyorsunuz. Şimdi çalıştıracağım. Öncelikle bu soğuk. Soğuğu çalışması için bu termostatı bayağı bir düşürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu an Soğuk üflüyor bir numarada. Şöyle göstereyim. Yalnız şöyle bir şey var. Çok da bu şeyleri, yerleri tutturamamışlar. Şurada bir çentik var. Bu çentikle aynı hizada olması gerekiyor sizin getirdiğiniz yerin ama mesela şu an soğuk 1'de olması lazım. Daha doğrusu pervane resminin oraya gelmesi lazım ama burada bir sıkıntı var. Bir üretim hatası bulunuyor. Şöyle çevireyim. Sıcak modu aldık. Burada tabi termostatı düşürebiliyoruz. Bakın düşürdüğümüzde otomatik olarak durdu. Yükseltelim. Otomatik olarak çalıştı. 2000 wattlık bir elektrikli ısıtıcı, fanlı ısıtıcı arkadaşlar. Bu modu 1500 watt civarlarında olması lazım. Bu sıcak üflemenin birinci kademesi. Bu da ikinci kademesi. Burada biraz daha fazla ses çıkarıyor ve daha sıcak hava üfleyebiliyor arkadaşlar. Direkt kameraya sıcaklığı tutmamam gerekiyor. O yüzden hemen şöyle yan çevireyim. Sesi de biraz dinleyelim sesini. Masada titreşim de yapıyor. Şöyle titreşim yapmasın diye bastırayım üstüne. Biz bu cihazı durdurayım be arkadaşlar. Biz bu cihazı balkonda kullanıyoruz. Balkona çıktığımız zaman eşimle beraber ayağımızın dibine koyuyoruz. İkinci kademede hemen ayaklarımızı yakmaya başlıyor. O yüzden genelde birinci kademede kullanıyoruz. Yani çok soğuksa da biraz hafiften uzaklaştırarak ayaklarımıza o şekilde balkonda kullanıyoruz. Bu cihazı herhangi bir dağılma, gevşeme olmadı. Bundan önce benim incelediğim cihazda uzun vadede gevşemeler oldu bu vidalarda. Şuralarda açılmalar oldu. Ama bunda henüz öyle bir şey yaşamadım. Dediğim gibi diğer incelediğim fanlı ısıtıcıyı da kartlara koyarım. Bakarsınız. Alınabilecek, kullanılabilecek güzel bir cihaz. Zaten fiyatı da hani günümüz koşullarında pahalı gibi gözükse de artık her şey pahalı. O yüzden böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa Raks markasının da güvenilirliğiyle beraber satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii elektrik faturasında düşünmeniz lazım. Saatte 2000 watt yakıyor. Yani bu da bugün elektriğin kilowatt saati herhalde bir 70-80 kuruş ya da 1 lira olabilir. Yani saatte 2 lira gibi bir şey yakacak. Tam şimdi elektriğin kilowatt saatini bilmiyorum açıkçası. Onu gelen faturanızdan işte bölerek, kullandığınız miktarı faturaya bölerek çıkarabilirsiniz. Bu şekilde başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.